Göçebe hayvancıların yaptığı bir otlatma şeyi var, pratiği var. Bu diğer bugün köyle, ya endüstriyel hayvancılığı geçelim. Hani endüstriyel hayvancılık tamamıyla bambaşka bir noktada yani onun hani gerçekten tercih edilebilecek bir yanı asla yok. Köylerde bugün yerleşik insanların yaptığı hayvancılıkla göçebe hayvancılık arasındaki bir farktan bahsedeceğim. Şimdi köyün yerleşim alanının 3 katı kadar tarım alanı olur. Onun da çok daha fazlası mera otlatma alanı olarak kullanılırdı eskiden. Şu anda köyün yerleşim alanının neredeyse mera alanlarının çoğu da tarım alanına dönüştürülmüş durumda. Köydeki yerleşik hayvancının hayvanlarını otlatabileceği yeterli bir alan yok. Ben size şöyle bir örnek vereceğim. Orman yolunun kenarındayız. Burası biraz alçak bir yer. 1 metre alçak. Onlar dölek der böyle. Böyle oturduk, işte ocak taşı kuruldu, yemekler yapıldı, işte çay demlendi falan böyle. Beraber göç ettiğim ailenin annesi Urkiye yenge dedi ki ya İsmail'im burası çok dölek, hava almadı, benim burası canımı sıktı. Buradan kalkalım dedi. Ben bir anda afalladım. Nasıl yani? Biz az önce göçten geldik, yemek yedik, ateş orada. İşte ne yapacağız, nereye göç edeceğiz falan. Dedi ki şu karşı taraf iyi. Karşıdaki büfe var ya. Oraya gittik. Bütün çadır yıkıldı geri. <laughs> Eşyalar 10 metre gitti. Tekrar çadır kuruldu. Ocak taşı kuruldu. Çayımızı da böyle közümüzle beraber karşıya götürdük. Şok oldum ya. Dedim ki şu anda şehirdeki hiçbir karı koca bunu diğeri için yapmaz. Ama o onun için o kadar kıymetli ki yani o orada rahat edecekse o oraya gidilir. Hayvanları için de bunu düşünüyorlar. Dünyada çok ciddi bir gıda krizi var ve endüstriyel hayvancılık yapan birçok insan bu gıda krizinden çok ciddi bir şekilde etkileniyor. Neden? İşte o yemin gelmesi fosil yakıtlara bağlı. Fosil yakıtlardaki herhangi bir değişim, dünya ticaretindeki herhangi bir değişim onu direktmen etkiliyor ve kurduğu o üretim alanı çok hızlı bir şekilde çökebiliyor. Ama yüzlerce yıl boyunca dünyadaki herhangi bir etkileşim, gelişim sarı keçilileri ciddi bir oranda etkilemedi. Onların hayvancılık stilini, göçebeli hayvancılığını değiştirmedi. Çünkü onlar belli bir rota boyunca iklimi, hayvanlarını dinleyerek, izleyerek, onları gözlemleyerek kararlarını veriyorlar. Aradaki farkı anlamanız gerekiyor. O yüzden güçlüler, dirençliler. Zaten o hayvanların yaşam döngüsü, beslenme döngüsü tamamıyla farklılaşıyor.
O zaman o hayvanlara işte hazır yemi yedirmemek istemelerini anlıyorsunuz. Ya diyor ki ya bunun niye çuvalın içindeki bu şeyi niye yesinler ki burada kekikler varken. Sabah ne olursa olsun kalkıp hayvanlarını dolaştırıyorlar.